Hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli, bugünlerde çok kurtuluştan söz ediyorsun. Sizin için kurtuluş yok yavrum. Senin için kurtuluş yok. Allahu Teala yollarına kılavuzlar diyorsun. Evet, kılavuzlar, kurtuluş yollarına, cennet yollarına, kendine kılavuzlar esasen. Orada durum kendine kılavuzlar. Şimdi sen şu halinde, itikadın bozuk, yavşak halinde, yani kaypak halinde, dine koyduğundaki işte kendini hüccet görmekliğinle falan, sapık itikatlerle, bitatlerle ettiklerinden öte ortaya koyduğun itikat imamlığından, saptırıcı imamlık var ya, saptırıcı imamlığın, senin oradan geliyor. Dolayı sen cehennemdesin. Benim Mehdi oluşum, nübüvvet ehli oluşum, ispatım, vahiye muhatap oluşum, aktarışım, elçilik vasfım, bu bir kenarda. Bunu inkar etmem bir kenarda. Mehdi'yi inkar etmem bir kenarda. Yani çok var senin kafirine dalalet eden olay. Yani senin şu halde kurtulman, senin hakkında kurtulma gibi bir konuşma yapman çok beis. Sen kafirsin. Sen kafirsin. Sen bu dine kahpelik yapan bir kafirsin. Bu dine haysiyetsizlik yapan bir kafirsin. Bu dine şerefsizlik yapan bir kafirsin. Şerefsiz bir kafirsin. <laughs> Ancak çok gafil olması lazım bir insanın ki bu dalalette dahi kendini böyle kurtuluş safhasında görmesi için. Sen de görüyorsan <laughs> hani helal olsun derler ya, ben onu dememeye çalışıyorum. Sen görmezsin. Ama senin şunu demen lazım. Sattık bir kere dinimizi. Almamız mümkün değil.
Senin şu halinde ha dönüş yok mudur? Dönüş vardır. Allahu Teala nice şeyleri kabul eder. Yani ne oldu Firavun, ne oldu Ebu Cehil? Neden dedi? Biraz alttan kes de dedi, millet gerdan görsün. Yani enaniyet ve kibirlenme çok acayip bir şey. Geldi Allah'ın aciz kulu. Sarıklarınızı çıkardı. Sessizlik olarak dilinize, küfür kuşağı olarak belinize hüzünler, cehennem olarak ruhunuza bağladı. Bu sizin ruhunuza işlemiş bir durum. Artık bu durumdan kurtulmak için fazla bir şeye gerek yok aslında. Ama ne var ki enaniyet ve kibirlenme bunun önüne geçer mi? Geçiyor. Yalnızca şunu diyeceksin. Ya Mehdi. Ya Mehdi dediğinde doğru itikatları kabul etmiş, Resulullah'ın bildirdiğine uymuş, onu müjdelemiş, Allahu Teala'nın tayin ettiğini imam kabul etmiş olacaksın. Ve safın onun safında, gafın ayaklar altında olacak. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.